Ev ihtiyacına yönelik A'dan Z'ye her şeyi bünyesinde bulunduran Tütüncü AVM, kampanyalı ürünler, cazip fiyatlar ve ödeme kolaylığı ile Kahramanmaraş halkının yanında. Deprem sonrası bu zor günleri beraber aşacağız mottosuyla hareket eden Tütüncü AVM, evlenecek veya ürünlerini yenileyecek olan vatandaşlara kaçırılmayacak indirimler ile hizmet veriyor. Tütüncü AVM Genel Müdürü Serdar Göz, indirim ve kampanyalar hakkında bilgiler verdi.
Tütüncü AVM olarak yine bomba gibi kampanyalarla Kahramanmaraş halkına hizmet vermeye devam ediyoruz. Koltuk takımlarında müthiş indirimlerimiz mevcut. Koltuk takımı alan müşterilerimize 4 metrekare halı hediye ediyoruz. Yine koltuk takımı alan müşterilerimize zigon sehpa hediye ediyoruz. Yani mobilyada üçlü çeyiz paketlerimizde dev kampanyalar var. Özellikle buradan tabii ki fiyat söyleyemiyoruz ama kesinlikle gelip müşterilerimizin çay kahve içmelerini istiyorum. O üçlü çeyiz paketleri, yatak odası, yemek odası, koltuk takımlarındaki fiyatlarımızı mutlaka görmelerini istiyorum. Dev bir kampanya yaptık gerçekten. Yani bu yaşadığımız enflasyona inat. Yani Türkiye'nin şu anda ekonomik bir kısır döngüsünün içerisinde biz deprem bölgesinde düğün yapacak olan ailelerimize, deprem bölgesinde düğün yapacak güzel çiftlerimize çok müthiş Tütüncü AVM desteği sağlıyoruz. Yatak odası, yemek odası ve koltuk takımı alan müşterilerimizin cebinde çok ciddi rakamlar kalacak Tütüncü AVM'den alışveriş yaptıkları takdirde. Ben bunu gerçekten çok özgüvenle söylüyorum. Mutlaka ürünlerini almadan mağazamızı çay kahve içmeye bekliyoruz. Yine beyaz eşyada aynısını yaptık. Buzdolabı, çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi üçlü çeyiz paketinde dev indirimimiz mevcut. Mutlaka fiyatları Instagram hesabımızdan görebilirler. Yani orada dev kampanya fiyatlarını oradan açıkladık. Yani şöyle, evlenecek çiftlerimize, evini yenilecek müşterilerimize çok mükemmel dev bir kampanya başlatmış olduk Tütüncü AVM olarak. İnşallah onlar için ve bizler için hayırlı olur.
Konuşmasının devamında Serdar Göz, satın alınan ürünleri depolama ve ödeme kolaylıklarından bahsetti.
Tütüncü AVM olarak biz evini yenilecek veyahut da evinin eşyasını alacak müşterilerimize tabii ki depo ile ilgili biz yardımcı oluyoruz. Yani yaklaşık olarak ciddi bir kapasitede depomuz var. Orada biz depolama alanımız var, müşteri bölümlerimiz var. Orada müşterimizin almış olduğu ürünleri depoluyoruz. Kendilerinin istediği tarihte evlerine asansör hizmetiyle, bakın bunu söylüyorum, biz yüksek katlı olan müşterilerimize asansör hizmeti vererek ürünlerini Evlerine güzel bir şekilde yerleştiriyoruz. Tütüncü AVM olarak biz değerli müşterilerimiz için 24 aya kadar taksit imkanımız mevcut. Elden taksitli ürünlerini alabiliyorlar. İstediği ürünleri seçebiliyorlar. Ödeme kolaylığı sağlıyoruz. Peşinatsız elden taksit imkanımız mevcut. Müşterimizin dilediği şekilde ödeme seçeneği de sunarak, uzun vadeye yayarak ödeme kolaylığı sağlıyoruz. Kahramanmaraş halkı bu zor günleri kolay atlatsın diye biz de Tütüncü AVM olarak taşın altına elimizi koyduk. Onları üzmeyecek, onları maddi olarak yıpratmayacak şekilde elimizden ne geliyorsa her şey Kahramanmaraş'ın güzel insanlar için.